Arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim oyun kanalım. Bugün sizlerle birlikte bardağı mutlu ettirmeye devam ediyoruz. Bugün tam tamına 3. bölümüyle karşınızdayım, huzurlarınızdayım. Bakalım nasıl olacak, nasıl video olacak hep beraber göreceğiz. Bakalım. Şimdi biraz yansıma yapıyor perdeden dolayı, bilmiyorum nasıl geliyor, büyük ihtimal. Şöyle yapsam daha uygun olacak. Evet. Şöyle deneyelim. Böyle de hiç olmuyor arkadaş. Bu ne ya? Şöyle denesek. Ha, şu arayı kapatacağız. Tamam. Şöyle denesek. Bilmiyorum ama. Olmadı. Hiç olmadı bu sefer. Şu aradan şöyle göndereceğiz. Şöyle göndereceğiz de. Zor olacak ama öyle gönderirken. Tam şu aradan göndereceğiz. Şöyle deneyelim de. Abi zor ama bu ne ya? Gözünü seveyim. Bu yapılır mı şimdi ya? Nasıl olacak bu? Oo, işimiz var bunda da. Buradan ben bunu nasıl döndüreyim? Döner mi oradan? Tamam böyle ya herhalde. Ama bu sefer de suyun akışını ben göremiyorum. Nereden geldiğini de bilmediğim için. He, çoğunluk buradan geliyor. O zaman dur. Şöyle yapacağız. 2 yıldız mı olacak? 3 yıldız yaparız onu ya. Yapamaz mıyız? Ama durmuyor işte. Bunun durması lazım. Şöyle yapsak. 3 yıldız olur mu? Oldu. Oldu be. Başardık. Oldu. Evet. Çok güzel. Devam. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Onu bir düşünmemiz lazım. Şöyle yapsak. Sanki biraz zorlayacak bizi ama.
Ha. <clears throat> Ney? <clears throat> Nasıl yani? Nasıl yapacağız? Pardon? Bu zor ya. Arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağız? Düşüneceğiz. Düşüneceğiz. Ne yapabiliriz acaba diye. Ne yapacağız? Şöyle yapsak. Ha, bu akışı buraya çekmemiz lazım. Ha, o durur mu acaba orada? Öyle yapsak. Durmuyor ki. Ne yapacağız? Böyle yapacağız. Böyle bunu yaparken de hızlıca bunu engelleyeceğiz. Oho, bu ne ya? Nasıl engelleyeceğiz? Aynı anda şey yapacağız. Şunu yaptık. Bu hamleyi yaptık. Daha sonra şu hamleyi yapacağız. Ben bunu yapacağım da bir saniye, bir saniyeyle hemen yapmamız lazım. Sadece bir saniyeyle yapacağız bunu. Nasıl olacak bu? Allah Allah. Hadi bunu yaptık. Diyelim. Hızlıca şunu şöyle. Ha, duruyormuş o zaten. Duruyormuş. Destek yaptık mı o duruyor zaten. Tamam. Oldu mu? Hadi be. Çubuk olmasa oluyordu. Çubuk olmasa oluyordu. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bu sefer engelledik ya. Önünü engelledik bu sefer. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Hadi ya. Zormuş ya. Kabul ediyoruz. Bu zor, evet. Şunu yaptık. Buradan sonra şunu, ama şu diğer toptan nasıl kurtulacağız? Olmadı, olmadı, olmadı. Ne yapıyoruz biz? Ne çiziyoruz ya? Şöyle yaptık. Buna şöyle bir engellesek.
Tamam. Ya bu nasıl gidecek o topu biz nasıl engelleyeceğiz, ben onu merak ediyorum. Şu an biz onu doldurmuştuk ama top olmasa oluyordu. Hadi. Gene girdi ya. Şöyle mi yapacağız acaba? Bunu yaptık. Şöyle gelip rampa mı yapacağız? Ha, buldum. Ama inşallah bulmuşumdur. He, böyle mi? Yo. Bir dakika. O tam o top oradan düşerken dur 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 dur. Tam o top oradan düşerken bir dakika, onu sektireceğiz o tarafa. Nasıl olacak ama o? He, şöyle bir şey olacak. Onu nasıl atlatacağız diğer tarafa? Ben onu merak <laughs> ediyorum. Bunu yaparsam helal olsun yani. Bu zor bir hareket. Nasıl yapacağız? Zor çok. Çok zor bir şey bu. Hadi. Yes! Oldu! İnanmıyorum. Bu <laughs> IQ'ya bak abi. 3 yıldız hem de 3 yıldız. Uf. Yoruyor. Biraz kafa ve mantığa ihtiyaç var bu bölümleri geçmek için. Gerçekten. Ya bu arada bir yerden açıp bakmıyorum ha. Şu an kendiniz görüyorsunuz. Kafa yorum kafa. Arkadaş. <laughs> Geldik 87'ye. Şimdi bunun olayı nasıl? Bu basittir ya. <laughs> Basit mi bilmiyorum ama gözüme bir basitlik gibi basit bir şey geldi ama. Şöyle yapayım. Hayır, o sular boşa gitmese oluyordu. O sular boşa gitmese vallahi billahi oluyordu. Oluyordu, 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 oluyordu ama olmuyordu. Düşer mi? Düşer. Şöyle yapsak. Şöyle yapayım.
Yok, yetmedi. Biraz daha. Ah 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 be. Düşmedi. Top düşmedi. Ah. Nasıl olacak abi bu? Ben de şaşkınlıkla yapıyorum. Bazen bala geçiyoruz. Kafamızı kullanıp da. Uhu, bir sürüsü bitti, dibi kaldı. Yetmez ki o dibi. Oh! Düşürdük bardağı. Tamam. Tamam da nereye tamam diyoruz. Olmadı ki, dibi kaldı gene. Bunu gerçekten zor yapmışsınız ama bu ne ya? Bu nedir ya? Ya şundan bir kurtulalım, gözünü seveyim gerçekten. Kurtulalım şundan. Ya bunu nasıl geçeyim ya? Oo. Ya bir düş artık sen. Suyun boşuna gitti, dibi kaldı ya gene. Ol artık. Ama gene düştü, gene düştü. Aynı şeyi yapacağım gene. Olursa olur, olmazsa olmaz yani. Olacak ama her türlü olacak da. Uğraştırıyor şu an. Ah, biraz daha olsa yetecek ama. Allah, delireceğim. Delirmeden şu bölümü bir geçeyim ben ya. Bak gene devrildi. Şunu yaptık. Şunu şöyle yaptık. Şöyle. Gene yetmiyormuş zaten de. Şöyle yapalım. Yok artık. Boşuna gitti değil mi? O bilerek mi yapıyorsun oyun, gözünü seveyim ya. Yapma bunu, gözünü seveyim. Beni bu kadar yorma ya. Neyse. Yoracak ama değecek. Yoracak ama değecek gibi gözüküyor. Ama biraz zaman alacak tabii.
Nasıl yapacağız buna? Yeter artık. Oldu be. Oldu bir damlayla. Bir iki damlayla başardık. Damla bile kıymetli diyoruz ya. Bu oyun içinde geçerli. Geçtik. Haydi bakalım 88. Arkadaşlar 4. bölümde de görüşeceğiz herhalde. Çok uzatmayacağım. 90'da bitirelim. Sonra kalan 10 bölümü de diğer videoda oynayalım. Evet, 88. Zorlu bölümlerle bugün sizlerle birlikteydik. Zorlu bölümlerle mücadele ettik. Devam ediyoruz mücadeleye. Üçgen yapsak. Bu topun burada ne işi var? Bu topun burada ne işi var yani? Ya bir git Allah aşkına, bir git ya. Ben de şurada bir rahat bir nefes alayım. Bir git ya. Bir git. Ya bir gider misin? Ya niye gitmiyorsun? Neden? Bir zorlu bir bölümle karşı karşınızdayım arkadaşlar. Geçmiş olsun. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet. İnanılmaz. Bütün sularım eridi. Kaynadı bütün sularım. Oh. Aslında yetermiş. İyi kullanırsak yettiririz. Bir de çok kasıyor çünkü birbirine girdi her şey. Oyunda da böyle biraz hatalar var tabii. Bu sular yetsin. Yetmedi. Bak gene takıldı. Çok saçma olmuş bu arada bu. Bu oyunun mekanizması bayağı bir saçma olmuş yani. Yeter mi? Yetti hele. Hele şükür yetti. Başardık. Evet. 89. Basit gibi duruyor ama basit demeyeceğim. Basit gibi duruyor. Ne? Ya bir de görünmez mi? Bu ne? Basit demeyecektim işte. Basit dersem böyle oluyor. Nasıl yapacağız bunu? Ha, buraya çizemiyorum. Şöyle yap. Bardak nerede abi? Bardak nerede? Bardak yok.
Ne? Ben şu bardağın yerini görebilir miyim? Bir dakika. Rastgele bir şey çizsem. Ne? Ha, bu zor işte. Ben bunu nasıl göreyim? Şöyle yapayım. Burada mı bayrak? Şey bardak. Bayrak diyorum. Bardak burada mı? Şöyle yapalım o zaman. Bardak buradaysa. Bu mu bardak? Bu mu? Bardak bu mu şimdi? Nasıl ya? Benim kafa gitti. Nasıl bir şey arkadaş ya? Bardağı görmüyorum ki. Siz kime ne anlatıyorsunuz? Ben bardağı görmüyorum. Bir de görünmezlik çıktı başımıza. Şöyle yapalım. Büyük ihtimal bardak buralarda. Nasıl yapacağız? Nasıl olacak? Nasıl olacak bu iş? Arkadaşlar bir tane yüzlüyorum. Yapacak bir şey yok. Ben bulamadım yani. İlk defa bir yüz kullandık. Videoda. Şimdi bu ne? Ne? Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Saçma bu. E ben de çizerek bulurdum ki orayı. Ben büyük çizdiğim için şöyle yapalım. Büyük çizsek. Bu ne ya? Çok saçma bu. Bir dakika, ben ipucundan hiçbir şey anlamadım. Bir daha göstersin. Zaten saçmaymış. Kullan gitsin abi o zaman burada. Bak şöyle bir şey yapıyor. Bu ne? Bu ne ya? Saçma sapan bir şey bu ya. Şunu mu yapıyor? Saçma ya. Bana bir daha göstersene bir ya. Bu ne? Saçma. Çok saçma ya. Bir daha göster. Bak şöyle bir şey gösteriyor bana.
Ama bunun ne alakası var? Bunun burada ne alakası var? Zorlu bölümde takıldığımız nokta arkadaşlar 89. bölümdür. Bir daha deneyeceğim. Olmazsa videoyu bitireceğiz. Bu çok saçma. Abi şunu yapıyor. Bu ne ya? Su da aşağıda inmiyor. Şurada gizli bir zemin var. Aşağıda inmiyor su. O da enteresan. Nasıl yapacağız çok merak ediyorum. Bak. Arkadaşlar burası geçilmez. Bardağın nerede olduğu belli değil. İlk başta gösteriyor da kayboluyor. Kim bilir nerede bardak. Arkadaşlar biz burada videoyu bitirelim. Daha fazla uğraşmayalım. Çok zaman alacak belli. Öyle gibi gözüküyor. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.